Odaklanamadığınız veya sıkıldığınız için yapmanız gereken bir işi ertelediğiniz zamanları bilirsiniz. Boş bir kağıtla yüzleşmek, ders çalışmaya çalışmak, cevaplamayı ertelediğiniz e-postalar ya da çöpe atmak yerine odanızda biriktirdiğiniz çöpler. Büyük küçük fark etmez. Ertelemek mutluluktur. Kendimize asla bu sınava çalışmayacağım, hayatımı değiştirecek projeye hiç başlamayacağım veya çöpleri sonsuza dek evde tutacağım demeyiz. Bunları yapmaya başlayacağım ama 15 dakika sonra, yarım saat sonra, birkaç saat sonra veya daha kolayı yarın deriz.
Selam, buraya yeniyseniz ben Burak Göç. Bu videoda hayatımı yörüngesinden değiştirme konusunda bana epey yardımı dokunan ve en etkili üretkenlik yöntemlerinden biri olan Pomodoro tekniğinden bahsedeceğiz.
Tabi YouTube'daki diğer videoların aksine bunu yaparken domatesli saat yerine Adolf Hitler'den başlamak istiyorum.
Hitler 18 yaşındayken 700 kronluk mirasını cebine koyup Viyana'ya gidiyor. Viyana'da önce Güzel Sanatlar Akademisi'ne, ardından da Mimarlık Fakültesine başvuruyor. Peki Hitler'in herhangi bir tablosunu hiç gördünüz mü? Yalnız değilsiniz çünkü hiçbirimiz görmedik. Herhalde boş bir tuvalle yüzleşmektense 2. Dünya Savaşı'nı çıkartmak Hitler'in kolayına gelmiş olmalı. Tabii hiçbirimiz yeni bir dünya savaşı falan başlatmanı istemeyiz. Onun için tamamen ezber bozan bir yaklaşımla Pomodoro tekniğinin ne olduğundan, günlük hedefleri kolay ve verimli şekilde tamamlamak için nasıl faydalanabileceğinizden bahsedeceğiz. Hem böylece belki yeni bir dünya savaşının çıkmasını da engellemiş olurum.
Pomodoro tekniği mucidi Francesco Cirillo'nun 1980'lerin sonunda yayınladığı kitabıyla tüm dünyaya duyurduğu ve milyonlarca insanın hayatını değiştiren bir zaman yönetimi metodu. Bu arada Pomodoro kelimesi İtalyanca'da domates anlamına geliyor. Domates şekli ise Francesco'nun üniversitedeyken Pomodoro uygulamak için kullandığı domates şeklindeki mutfak tipi zamanlayıcısından geliyor. Pomodoro tekniği bir zamanlayıcı kullanarak 25 dakikalık çalışma periyotlarını takip eden 5'er dakikalık kısa molalarla çalışma verimliliğini arttırmayı hedefliyor. Yani kolayca uygulanabilen bu metot için ihtiyacınız olan tek şey bir geri sayım aracı.
Pomodoro tekniği bir sihirli değnek değil. Ama çalışma şekli neredeyse onu sihirli hissettiriyor. Çünkü hepimiz bir şeyleri ertelerken 3 aşağı 5 yukarı benzer bahaneler üretiyoruz. Bunu yapacağım ama biraz sonra. Yapacağım ama yeterli vaktim yok. Bunu yapmak için yeterince iyi değilim. Bu çok büyük bir hedef. Zaten başlasam da bitmeyecek. Diğer bahanelerin neler olduğunu siz de tahmin ediyorsunuzdur. İyi de Pomodoro tekniğinin sihirli hissettiren tarafı neresi? Pomodoro tekniği psikolojik olarak ürettiğimiz bahaneleri geçersiz kılmamıza yardımcı oluyor. Oturup bütün gün ders çalışacağım gibi korkutucu bir belirsizliktense evet bu işi yapmaya başlayacağım ama sadece 25 dakika sürecek ifadesi daha kolay ve ulaşılabilir bir hedef gibi görünüyor.
Pomodoro tekniğine ilişkin temelleri öğrendiğinize göre uygulamaya hazırsınız. Ve hayır, 15 dakika sonra veya daha sonra değil, hemen.
Klasik Pomodoro 25'er dakikalık çalışma sürelerinden oluşuyor. 25 dakika çalıştıktan sonra 5 dakika mola veriyorsunuz. Bu şekilde tamamladığınız her bir döngüye de Pomodoro adı veriliyor. 4 tam Pomodoro'yu tamamladığınızda bu kez 25-30 dakika gibi daha uzun bir mola veriyor ve bir sonraki Pomodoro'ya hazırlık yapıyorsunuz. Metodun bu klasik yöntemi zaten diğer yüzlerce videoda anlatılıyor. O yüzden farklılık yapıp bu videoda maksimum üretkenlik için Pomodoro tekniğini nasıl kullanabileceğinizden ve benim Pomodoro tekniğinden nasıl faydalandığımdan biraz bahsetmek istiyorum. Zira dikkat, burada Pomodoro tekniğini tam 7 yıl boyunca kullanan birinin kişisel deneyimleri yatıyor.
Pomodoro tekniğinden faydalanamayanların en büyük hatası klasik metoda kendini adapte etmek zorunda kalması.
Çünkü Pomodoro tekniğinin süreleri aslında sabit olmak zorunda değil. Mesela ben 45 dakika çalıştıktan sonra 15 dakika mola veya 90 dakika çalıştıktan sonra 45 dakika mola gibi çeşitli varyasyonları uyguluyorum. Pomodoro'nun asıl faydası neydi? Bir işe başlamayı kolaylaştırmak ve onu sadece belli bir zaman için yapacağınızı bilerek çalışma verimliliğinizi arttırmaktı. Bu faydayı elde ettiğiniz sürece sistemi kendi faydanıza kullanmak için en uygun süreleri seçebilirsiniz. Notlarımızı temize çekmek gibi basit bir görev için yalnızca 15 dakika yeterken neden 25 dakikanızı ayırırsınız ki? 15 dakika çalışma ve 5 dakikalık moladan oluşan bir Pomodoro bu görev için aslında oldukça ideal bir süre olacaktır. Diğer yandan bu videonun senaryosunu yazarken sadece 25 dakikalık bir Pomodoro yapmam demek odağımın en verimli olduğu anda işin başından kalkmam anlamına geliyordu. Gloria Mark'ın yaptığı ve diğer birçok bilimsel araştırmaya göre yoğun zihinsel enerji harcamamız gereken işlerde bölündükten sonra o işe geri döndüğümüzde aynı odak noktasına ulaşmamız yaklaşık olarak 23 dakikamıza mal oluyor. Onun için 45 dakika çalışma, 15 dakika mola olmak üzere 3 Pomodoro yaparak bu görev için en verimli çalışmayı tamamladım. Anlayacağınız Pomodoro'yu kullanırken sistem için çalışmayın. Psikolojik hilenin avantajını kullanın ve sistemin sizin için çalışmasını sağlayın.
Pomodoro'ya dair en önemli diğer ipucum ise kesinlikle dikkat dağıtıcılardan uzak çalışmak. Dikkatinizi bir bütün şeklinde düşünün. Telefonunuza sürekli mesaj ve bildirim geldiğinde bakmasanız bile dikkatinizden kopan bir parça zihninizin arka planında çalışmaya başlayacak ve sizden uzaklaşacaktır. Çalışmaya başlamadan önce mümkünse telefonunuzu rahatsız etme moduna alın. Böylece titreşim veya sesten etkilenmeyeceksiniz. Masa başında çalışıyorsanız ve sessize almanız mümkün değilse en azından telefonu gözünüzün önünden kaldırın ve mutlaka masaya ters pozisyonda bırakın.
Bu arada Pomodoro çalışmalarım için Forest adında bir uygulama kullanıyorum. Bu uygulamayı yanlış hatırlamıyorsam 6-7 sene kadar önce üniversitedeyken 2-3 lira gibi çok cüzi bir miktar ödeyerek satın almıştım.
Forest Pomodoro'yu oyunlaştırmanıza yardımcı oluyor. Üstelik her Pomodoro sürenizi ve molanızı kendiniz belirleyebiliyorsunuz.
Sayacı her başlattığınızda sanal ormanınıza bir tohum ekiyorsunuz. Eğer sayaç bitene kadar telefonunuzu elinize alırsanız ektiğiniz tohum çöp oluyor. Telefonunuza dokunmadan süreyi tamamladığınızda ise sağlıklı ağaçlar yetiştirdiğiniz için puan kazanıyorsunuz. Bu puanları daha sonra uygulama üzerinden gerçek ağaç bağışı yapmak veya sanal bahçenize çeşitlilik katmak için kullanabilirsiniz. Eğer ekstradan bir uygulama kullanmak veya satın alma yapmak istemiyorsanız telefonunuzdaki geri sayım aracı da aynı işi görecektir.
Biliyorum tekrar aynı soruyu ve cevabı yinelemek gibi olacak ama Pomodoro'nun asıl faydası neydi?
Bir işe başlamayı kolaylaştırmak ve onu sadece belirli bir süre için yapacağınızı bilerek çalışma verimliliğinizi arttırmak.
Evet, doğru. Onun için Pomodoro'larınızın sadece tek bir iş veya görev için oluşturulması lazım. Yani hedefleri olabildiğince spesifiğe indirmeniz gerekiyor. Bilinmeyenleri ne kadar yolunuzdan kaldırırsanız bir işe başlama ve o iş üzerinde verimli süre geçirme ihtimalinizi de o kadar arttırmış olursunuz. Mesela atletizm sporcularını düşün. Herhalde hiçbiri ya bu koşuya başladım ama işte yorulduğumda bırakırım demiyordur. Hepsi bir hedef doğrultusunda ve bitiş çizgisine doğru koşuyor.
Henry Ford'un da söylediği gibi işler asla zor değildir. Yeter ki onları küçük parçalara ayırmayı öğrenelim.
Ayrıca bir başka uyarı, eğer pomodoro yaparken simitlerin ortası neden boş gibi saçma bir soru aklınıza gelirse bunu bir kağıda not alabilir ve oturumunuz sonlandıktan sonra bu soruyla ilgilenebilirsiniz. Dikkat ve odaklanma performansımız tıpkı vücudumuzdaki bir kas gibi çalışır. İlk başlarda 25 dakikalık pomodoroları bile zorla tamamlarken dikkatinizin kolayca dağıldığını görürken İlerledikçe ve pomodoro sürelerinizi tekrarladıkça bu sürenin 45 veya 90 dakikaya çok daha kolay ulaşabildiğini göreceksiniz. Pomodoro tekniğinden alacağınız verimi zirveye çıkartmak istiyorsanız son olarak iki tavsiyem daha var. İlki, çalışırken doğru müzikleri dinlemeyi öğrenmelisiniz. Onun için de hemen ekranın sağ üst köşesinden veya bu videonun açıklamasından Mozart etkisine değindiğim videomu izlemenizi öneririm. İkinci tavsiyem Cal Newport'un Pür Dikkat isimli kitabını okumanız yönünde olacak. Bu kitap odağınızı nasıl daha etkin kullanacağınızı öğrenmeniz adına en az Pomodoro tekniği kadar etkili olacaktır. Evet, Pomodoro'yu kullanmaya hazırsınız ama daha bilimselliği kanıtlanmış ve üretkenliğinizi arttırmaya yardımcı olacak birçok teknik var. Bunlara değindiğim ve değineceğim üretkenlik içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu faydalı bulduysanız bana destek olmak ve elbette yeni bir dünya savaşının çıkmasını engellemek için beğen butonuna dokunursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.